Evet, Sinem Gündem röportajları yaptı ve derledi. Ellerine sağlık Ayfer Hanım. Ayfer S S M diyor ki ya bu olaya neden yeteri kadar ses çıkarılmıyor? Neden kimse bu çocuklar suçsuz çıkarın artık istemiyor diye. E, FETÖ'cü derler bize diye millet şey girmek istemiyor o işe yani. Maalesef. Yazık. Gerçekten de. Uma-, umalım adalet yerini bulsun diyelim ya. Ne bileyim belki unu-, hani o unutulunca tepki gelmez falan diye çıkarabilirler belki çocukları. Yani yazık, yetişmiş insan gücü kardeşim. yirmi yaşında insan FETÖ'cülüğü mü olurmuş ya? Velev ki. Yani de ki Gülencilerin dershanesine gitti falan. E, kardeşim sen, bu çocuk senin bünyende okuyor ya. Sen koruyacaktın FETÖ'den. Senin bünyende çocuk askeri okulda okuyor. Sen koruyamadıysan bu çocukları bu, böyle bir cemaatten senin suçun. Kendinizi yargılayın ya. E,
F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde. Yargıtay üçüncü Dairesi de Boğaziçi Köprüsü'ne çıkan o öğrencilerin cezasını onadı. Onun da unutulmadıklarını görmek için yazdığı ve o günü anlatan mektuplarını yolladı eşi kanalımıza. Muhammed Enes Zeren, o günü, o gece keşke askerlik hayatımda ilk defa komutanlarımın verdiği otobüse bin emrine itaat etmeseydim. Bu emre itaat etmenin bedelinin ağırlaştırılmış müebbet olacağını nereden bilebilirdim ki sözleriyle anlatıyor. Kamptayken eğitim yapacakları bilgisiyle bindirildikleri otobüs götürmüş onları köprüye. Kampta oldukları için de telefonları yok ve televizyonları henüz kurulmamış. O geceyi iki otuz beşte oraya geldikten sonra sabah altı otuza kadar kamyonun altında yatmaktan başka bir şey yapmadım. O gece tam dört saat içinde hayatım değişti diye anlatıyor Muhammed Zeren. Şu an cezaevinde unutuldum kaldım ve kimse benim için adalet istemiyor. Bahsimiz gündeme bile gelmiyor diyor. Paramız, gücümüz, bir yerlerde tanıdığımız olmadığı için mi bunları yaşamak zorundayız? Adalet herkes için adalet değil mi? Sesini çıkarmayanın cezalandırılması mı adalet diye soruyor mektubunu bitirirken. Ve ekliyor. Bu suçları cezalandırmak değil, birilerini bu suça kurban etmektir. Artık daha fazla kurban olmak istemiyorum.